Değerli basın mensupları,
Demokrat Parti Hatay Başkanı Yahya BULGURCU ve Merkez İlçe Başkanı Selahattin Altınöz partideki görevlerinden istifa ettiklerini açıkladı.
6 yılından 80 ihtilaline kadar da Adalet Partisi ilçe başkanlığı, belediye meclis üyeliği, iki dönem belediye meclis üyeliğiyle memleketime, halkıma hizmet etmeye çalıştım.
Hem Antakya Gazeteciler Cemiyeti hem de Hatay Gazeteciler Cemiyeti'nde düzenlediği basın toplantısında Merkez İlçe Başkanı Selahattin Altınöz ile birlikte partilerinden istifa ettiklerini açıklayan Demokrat Parti Hatay Başkanı Yahya BULGURCU, demokrasinin vazgeçilmez unsurlarından biri olan siyasi partilerin amacının halka hizmet etmek olduğunu belirtti. Anavatan Partisi ve Doğru Yol Partisi'nin birleşme sürecinde organizasyon eksikliğinden dolayı bir tıkanma yaşandığının altını çizerken gelinen noktada partilerinin vizyonunu ve misyonunu kaybettiğini öne sürdü.
Hatta bunların yeniden güncellenmesi lazımdı. Eskiden bir kişi 7-8 partiye maalesef üye olmuş.
Demokrat Parti Hatay Başkanı Yahya BULGURCU, parti il yöneticilerinin gözlemlerini yapabilmesi ve çalışmalarını yürütebilmesi için bir parti il binası tahsis edilmesi konusunda Demokrat Parti Genel Merkezi'ne talepte bulunduklarını fakat taleplerinin değerlendirmeye bile alınmadığını söyledi. Genel merkezin kasasında para olmasına rağmen il binası oluşturulması yönündeki taleplerinin değerlendirmeye alınmadığını belirten BULGURCU, bir siyasi partinin amacı partisini iktidara taşımaktır. Maalesef genel merkezimiz bu amaç doğrultusunda hareket etmemekte ve bu amaçtan giderek uzaklaşmaktadır. Tüm bu nedenlerden ötürü partideki il başkanlığı görevimden ayrılıyorum ifadelerini kullandı.
Anavatan Partisi ile Doğru Yol Partisi'nin birleşmesinden sonra ortaya çıkan tablo her gün partimizi daha çok geriye götürdü. Belki de bu birleşme olmasaydı her iki parti içinde, belki de Türk siyaseti içinde daha farklı neticeler doğabilirdi.
Demokrat Parti Hatay Merkez İlçe Başkanı Selahattin Altınöz ise parti genel merkezinin partiyi ileriye taşımak gibi bir amacının olmadığını ve genel merkeze olan inançlarını yitirdiklerini kaydetti. Genel merkezin partinin geçmiş dönemlerden sahip olduğu gayrimenkulleri satmak dışında bir icraatı bulunmadığını da ileri süren Altınöz, bu gibi nedenlerle kendisinin de 2002 yılından bu yana yürüttüğü ilçe başkanlığı görevinden ayrıldığını açıkladı.
Bu durumda şimdi 21 beldemiz kapalıdır. Artı Sayın Başkanımız birden buyurduğu gibi Yayladağ ilçesi komple teşkilat yok. 21 beldemiz var. Bu beldelerimiz kapalı. Bari kiraların yardımının yarısını, kiraların yarısını bari ödeyin ki biz bu beldelere cevap alamadık.